Arkadaşlar merhaba. Bugün yine yeni bir e, modelle karşınızdayım. Bugün sizlerle e, birkaç modelin bir araya gelmiş şeklini anlatacağım. Hem pensi e, bel kısmında kapatıp onu belde büzgüye nasıl çeviririm, e, kaçışlı bir yaka ve onun üstünde şu şekilde duran bir hakim yaka çalışacağız birlikte. Hepsini size toplu olarak anlatmış olacağım burada. Daha sonradan etek kısımlarına geçtiğim zaman size pense orada nasıl kapatıp farklı şekillerde modeller uygulayabiliriz, onu anlatırım. E, şimdi mülaj alanım birazcık uzun olduğu için e, kamerada çok fazla görünmediği için o yüzden size böyle üst bölgeleri ilk önce anlatıyorum. Daha sonradan etek bölgelerini ayrıyetten açma işlemlerini nasıl yaparız onları anlatacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Dilerseniz başlayalım. Başlamadan önce de e, bir arkadaşımız bana bir e, yorumlarda mesaj göndermiş. Ona çok kısa bir anlatma yapmak istiyorum ben. Aklında takılı bir şey kalmasın diye. E, Hülya arkadaşımız kol kalıbını yaparken e, bana on dört buçuk santim nereden aldığını sor, sormuş. Eğer bu videoyu izliyorsa eğer e, ona küçük bir çizimle tekrar ne yapmak istediğimi anlatacağım. Şimdi benim kol boyum altmış santim diyelim. Bu altmış santimi ilk önce ikiye bölüyorum. Yani burası otuz santim, burası otuz santim. Buradaki miktarı da tekrar ikiye bölüyorum. Burası on beş santim, burası on beş santim. Yani bütün işaretlerimi alıyorum. Kol ağzındaki işaretlerimi alıyorum. Kolumu birleştiriyorum. En son şuradaki miktarla kol yerlerini birleştiriyorum ya. Ben bunu on beş değil de otuz sekiz bedende on dört buçuk santim daha iyi geldiği için ben buraya on dört buçuk santim yaptım. Burayı gördüğü zaman Hülya arkadaşımız ne demek istediğimi anlayacak. Santimlerini merak etmişti. Niye burada on dört buçuk santim aldınız diye. Ona da küçük bir e, izah etme yapayım dedim. Şimdi kendi modelimize geçebiliriz. Şimdi bugün kaçışlı bir yaka anlatacağım. Şimdi size söylediğim e, yaka açıklıklarında e, en açık noktayı ben size yirmi dört santim olarak söylemiştim ya. E, şimdi yine ben yirmi dört üstünden çalışacağım ama e, dediğim gibi bunu daha yukarıda istiyorsanız benim yaptığımdan bir parça daha yukarıda çalışabilirsiniz. Ben size şimdi kendi çalıştığım sistemde en açık noktaya kadar ne kadarsa ben o kadarını kullanacağım. Bu biraz da sizin çalıştığınız, yine söylüyorum ki firmanın e, yaka açıklıklarına bağlı. Ben şimdi yirmi dört santimden çalışıyorum. Şu an ben aktif halde hala çalışıyorum. Onu da belirteyim. on beş senedir de aynı firmadayım.
Çalışmaya devam ediyorum. Şimdi kaçışlı yaka yaparken dikkat edeceğimiz e, ön ortasında yaka kısmı size çizdiğim yakanın üstünden e, şurada ne kadar kaçış istiyorsanız o miktarı ilk önce sizin belirlemeniz aslında. Ben şimdi size bugün yani toplamda ön ortası yarım olarak çalıştığım için iki santim artı iki santim toplamda dört santim bir kaçış istediğim için ben buraya sadece iki santim üstünden anlatacağım size. Burada ilk önce iki santimi belirledim. Bunun üstünden yakaya ilk önce bir dik açı yapıyorum. Omuzla ön ortasında yaka kısmını. Şurada istediğim yaka düşüklüğünü belirliyorum. Ben bu tür kaçışlı yakalarda dokuz santim alıyorum. Yani yeri aslında tam denk geliyor. Hani biraz daha yukarıda olsun istiyorsanız sekiz buçukta tutabilirsiniz burayı. Ben şimdi size dokuz üstünden göstereceğim. Tekrar bu dokuzun üstünde tekrar iki santime işaret koyuyorum. Bu yaka şeklini şimdi buraya yeniden çizeceğim. Yakanın nasıl durmasını istiyorsanız o şekli kendiniz burada çizebilirsiniz. Ben şimdi böyle bir yaka aldım kendime. Şimdi bu benim e, ilk noktam, yakanın açıklığı. Şimdi burada da kapama payını işaretleyeceğim. Ben şimdi size bugün iki buçuk santimlik bir pat çalışmasını göstereceğim. Pat çalışmalarında da yine e, ön ortada eğer iki buçuk santim çalışıyorsam dışarıya çıkmam bir nokta yirmi beş, içeriye girmem bir nokta yirmi beş. Yani ön ortasını aslında ikiye bölmüş oluyorsunuz. Bu miktar eğer üç santim olsaydı dışarıya çıkmam bir buçuk, içeriye girmem bir buçuk olacaktı. dört santim olsaydı iki dışarı çıkardım, iki içeri girerdim. Bu tamamıyla yarıya böleceksiniz bunu. Ben şimdi bir nokta yirmi beş, bir nokta yirmi beş yani toplamda iki buçuk santim olacak olan bir yakayı patı ikiye bölüyorum. bir nokta yirmi beşini dışarıya çizdim. bir nokta yirmi beşini de içeriye çiziyorum. Bu şimdi benim pat noktam. Şimdi ben burada e, ilk noktamda ilik düğme işaretlerimi koyacağım. Şimdi buradaki kavisi de yakanın şeklini nasıl istiyorsanız kendinize bir şekil oluşturun. Tam burada bitecek noktada kendime kavisli bir yaka şekli oluşturdum. Bu kavis şekilleri de e, yavaş yavaş yaptığınız zaman şekiller tam anlamıyla kafanızda oturur.
Şimdi e, aldığım yeni noktaya şurada düzgün olmayan yerini çok az bir miktar siliyorum. Cetvelde şekillendirdim. Ha, bu hoşunuza gitmezse biraz daha şöyle olsun dersem biraz daha şekillendirebilirim. Ben kendimce istediğim yaka formunu elde ettim. Şimdi buraya yeni aldığım yaka şekline paralel iki buçuk santim paralel gidiyorum. Bu tür patlarda e, ilik olayını boyuna kullanıyoruz. Yani düz ilik açılıyor. Toplamda e, bir buçuk santim kadar yeterli oluyor. O yüzden ben e, yirmi dört santim orta noktamı aşağıdan ve yukarıdan bir buçuk santime denk getiriyorum. Yani yedi buçuk milim yukarıya, yedi buçuk milim de aşağıya. Bu benim ilk ilik noktam oldu. Ondan sonra ilik aralığını kaç santim istiyorsanız santimlerini devam edebilirsiniz. Ben şimdi dört buçuk santim, bir buçuk santim, dört buçuk santim, bir buçuk santim, dört buçuk santim, bir buçuk santim. Şu an buraya bele kadar aşağı yukarı dört tane ilik çizmiş oldum. Artık şu noktamı silebilirim. Benim birinci ilik noktam tam orta göbek kısmı yirmi dört santime denk geliyor. Patımızın çalışma şekli bu kadar. Şimdi planımızı hazırlama açısından şimdi bunu kopya alırken size anlatacağım. E, pensimin gene bir nokta yirmi beş orta noktasını bulup buraya bir dik açı yapıp çizgimi uzatıyorum. Şimdi bel kısmına da büzgü olayını yapacağız. Dediğim gibi eğer kesiğiniz varsa kesikten mutlaka yukarıya bir yedi milim kadar bir çıkma yapıyoruz. Bunu da daha önce söylemiştim. Ee, yanın aşağıya düşmemesi için ben bu çıkmaları hep yapıyorum. Benim yeni kesim noktam burası. <coughs> Şimdi büzgüde eğer ki tam anlamıyla bütün belin büzülmesini istiyorsanız hiçbir işaret koymanıza gerek yok. Anlarız ki belin her tarafı komple büzülecek demektir. Eğer belli bir alanda büzgü istiyorsanız mutlaka çıt işareti koymak zorundasınız. Ben şimdi tam ön ortasından değil de biraz daha gerisinden, yani iki santimden başlasın büzgüm. Yan tarafta da mesela dört santime kadar gelsin istiyorum. Yani benim bu toplamda ara miktarım ne kadar olacak?
beş nokta üç, beş nokta üç, on bir buçuk santimlik bir büzgü istiyorum. Yani pensi kapattıktan sonraki değeriyle söylüyorum. Ben bu alanda büzgü açacağım. Burası kapandığı zaman toplamda on bir buçuk santime denk gelecek. Bu işlemi de burada halledeceğim. Göğüs pensinin orta noktasına işaret koyuyorum. Buraya işaret koyuyorum. Bu iki noktayı ilk önce uzatıyorum. Şimdi bu iki pensi kapatıp bu arada büzgü açacağım. Artı bir hakim yaka çalışmamız var. Şimdi bunu kopya alalım. Patımız nasıl kopya alınıyor? Şimdi bunun üstünde, planın üstünde e, patı bedene takarken e, yönlerinin karışmaması için ya da e, uzunluğu kısalığı gelmemesi için, bedene tam anlamıyla patın monte edilebilmesi için patın herhangi bir yerine, aşağıda mesafesi biraz daha uzun, yukarıda kısa, belli olacak noktada bir çıt işareti koyuyorum. Bunu alırken, kopya alırken hem bedene atacağım hem de artı patı atacağım. Şimdi kopyamızı alalım. Bakalım bele büzgüyü nasıl yapıyoruz. Şimdi bedenin ön tarafından patın iç çizgisinden kopya almaya başlıyorum. Şuraya yeni almış olduğum çıtı aldım. Burada ilk pens noktasının ucuna kadar işaret aldım. Büzgümün başlangıç yerine bir çıt attım. Pensin öndeki yerine bir işaret koydum. Pensin göbek noktasına bir işaret koydum. Yan tarafta ve kol evinde geri kalan yerlerimizin aynısını birebir kopya alıyorum. Çıt işaretlerimi aldım. Göğüs pensinin üst noktasına bir işaret koydum. Şimdi pensin, e, göğüs pensinin orta noktasını parmağımla tutuyorum. Göğüs pensinin üst tarafını alıyorum. Aşağı doğru çekiyorum. Yanın devamını çiziyorum. Yan tarafımı çizdikten sonra beli yedi milim yukarıya çıktığım yerden pensin başlangıç noktasına kadar bir işaret atıyorum. Büzgünün bitim noktasına çıt işareti almıştım ya, onu da alıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi e, alttaki pensimin miktarı ile göğüs pensimin miktarı bu ortada çıkmış oldu.
Size tam, tam santim de söyleyeceğim. Yaklaşık sekiz buçuk kadar, sekiz buçuk santim kadar bir mesafe çıktı. Şimdi benim burası büzgü alanım oldu. Yani on bir buçuk santimlik bir alanda benim sekiz buçuk santim fazladan payım var. Bu payı ne yapacağım? Büzerek burayı on bir buçuk santime denk getireceğim. Şu iki noktamı. Başlangıç ve bitiş noktamı. Şimdi buranın kapatma işlemini alırken sivri bir nokta oluyor ya. Daha önce size söylemiştim. Başlangıç noktasından itibaren her birinin orta noktasına doğru şu şekilde kapatma işlemi yapıyoruz. Bunu yapmazsanız aşağı doğru sarkar, çirkin bir görüntü olur. O yüzden her e, büzgü aldığınızda, açma yaptığınızda şuraları mutlaka bir düzeltme yapın. Şimdi buraya sadece dikiş payını veriyorum. Beldeki büzgümüzü açmış olduk. Şimdi buraya yazı olarak düşeceğim. Burası bitmiş. on bir buçuk santim büzülecek. Düz ip alırken de bedenimin ön tarafının şurası düz ip olduğu için ne yapıyorum? Yine istiyorsanız ön ortadan tutabilirsiniz. Ön ortasına paralel düz ipinizi çizersiniz. Bu benim önüm olacak. Ön üstüm. iki çarpı kumaş. Eğer ki astar çalışıyorsanız birebir aynısını kullanabilirsiniz. Bu da sizin astarınız olur. Patı kopya alırken de bu elbise boyu kadar da devam edebilir. Ee, ben şimdi size yarım bir kalıpta anlattığım için sadece bele kadar aldım. Eğer ki elbise çalışıyorsanız elbisede ne yapacaksınız? Aşağı kadar patı devam edeceksiniz. Sadece buraya belin kesik noktasına gelecek şekilde bir tane çıt işareti koyarsınız. Yeterli olur o. Şuraya aldığım çıt işaretini koydum. İliklerimi aldım. Bu benim çizim kalıbım. Düz ipim burası. Ön ortam yani. Bunu da e, ekli olarak kullandığım için pat, çizim, tüm, paysız, alt ve üst olduğu için ve artı karşı taraf olduğu için ne yazıyorum? dört çarpı kumaş, dört çarpı tele yazıyorum ve bu kalıbı alıyorum, kartona yapıştırıyorum. Ustalar için çizim kalıbı olmuş oluyor. Yapacağımız işlem burada bu kadar. Şimdi size bunun e, hakim yakasını anlatacağım. Şimdi hakim yakamızı çalışalım. İlk önce kendime bir düz bir çizgi elde edindim. Bu çizgiye bir dik açı yaptım.
Arka yakamı santimini biliyorsunuz dokuz buçuk santim. Ön yakamı da sadece buradan buraya kadar gelen kısmını ölçüyorum. Burası da on buçuk santim geliyor. Pardon, şu aşağıdan ölçtüm galiba. Yanlış yerden ölçmeyeyim. on bir nokta üç geliyor. Şimdi ilk önce arka yakama dokuz buçuk santim olduğu için bir işaret koydum. Buraya da on bir nokta üçe bir işaret koydum. Bu işaret noktasında dört santim yukarıya bir işaret daha koydum. Şimdi ben bu kısımda kendime bir yaka şekli elde ediniyorum. Arka ortasına yakın yerde mutlaka belli bir noktada dik açı olmak zorunda. Çok sivri gelmemeniz lazım. Şimdi burada yeni arka yaka ve ön yaka noktalarıma çit işareti koyuyorum. Arka yakam için dokuz buçuk santime bir işaret koydum. Ön yakam için de on bir nokta üç santime bir işaret koydum. İlk önce kendime buraya bir dik açı yapıyorum. Yaka enini ben şimdi patı iki buçuk santim çalıştığım için bunu iki santim olarak yapacağım. Yakamın eni de iki santim olsun. İnce bir yaka istiyorum. Şimdi yakanın üst noktasında bir buçuk santimde aşağıya bir üç milim kadar bir inme yapacağım. Burada da yakamın şeklini belirliyorum. Hakim yakamız ortaya çıktı. Şimdi karşı tarafa da aynı aldığım kopyaları geçirdim. Bu da benim yaka çizim kalıbım. Tüm paysız alt ve üst yaka olacağı için de iki çarpı kumaş, iki çarpı tel alıyor, yazıyorum. Ne yapıyorum? Bunu alıyorum. Yine aynı patta söylediğim gibi bunu alıyorum. Kartona yapıştırıyorum. Şimdi bunda yakanın e, şeklini diyelim ki hani şu kadar alanda göstereyim. Yakanın buraya monte edilmiş şekli gibi düşünün. Yakanın duruşu patın devamı gibi. Bakın şu şekilde devam ediyor. Yakamın şekli bu olacak. Çalışma şeklim de bunda bu kadar.
Dediğim gibi çizim kalıplarını daha önce de söyledim. Her seferinde tekrarlıyorum. Çizim kalıplarımızın amacı e, yakayı karton kalıba yapıştıracaksınız. E, bunu keserken kenarlarına mutlaka dikiş paylarınızı kaba kesim olarak veriyorsunuz. Buna tele yapıştırılıyor. Daha sonradan da benim vermiş olduğum bu karton kalıpla kenarlarına e, çizdikten sonra kenarlarına birer santim dikiş payı verdikten sonra regolası yapılıyor. Telalı kalıpların hepsinde çizim kalıbı kullanmak zorundasınız. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda size e, kruvaze çalışmasını anlatacağım. Yani kruvaze ne demek? Çift düğme artı kapama payı birazcık daha geniş. E, o elbiseyi tümüyle anlatmak istiyorum. Yani aşağıya kadar devam eden bir elbisemiz olsun. Onun üstünde size birkaç tane çalışma şeklini göstereceğim. Hiç olmazsa yaptıklarımızın da aşağı yukarı pratiklerini orada görmüş oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyeceğim. Ee, veda etmeden önce de kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.